Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda size iç ve dış köşelerin nasıl yapıldığını göstereceğiz. Bakın yaptığımız köşeler burada. Bu dış köşe, şu iç köşe arkadaşlar. Bunlar dış, bu iç. Şuradan destek alamadığımız için bu şekilde yaptık. Bu da arkadaşlar dış. Şu köy gördüğünüz köşede iç köşemiz. Şimdi bunların nasıl kesildiğini ve nasıl yapıldığını anlatacağım size videomuzda. Gördüğünüz gibi şimdi kesim esnasına geçelim ve nasıl yapıldığını size göstereceğiz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada da aynı bir şekilde dış köşemiz ve iç köşemiz var. Herhangi bir açıklık yok ama gördüğünüz gibi duvarda bir kırık olduğu için biz yine de düzgün bir şekilde yaptık. Burada da aynı şekilde duvarda bir kırıklık var. Bunlar önemli değil arkadaşlar. Burayı dez dolguyla veya kalekinle doldurulabilir. Önemli olan köşelerin düzgün olması. Yaptığımız köşeler burada. Şimdi diğerini kesimleri göstereceğim size nasıl yapıldığını. Şimdi arkadaşlar size kesimi anlatacağım. Ben şimdi bir tane kestim. Arkadaşlar bakın şurada iki tane oyuk var boydan boya. Göreceksiniz. Oyuğu görüyorsunuz boydan boya. Şuraya şu şekilde dayıyoruz en üsttekine. Bu iç köşe oluyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde kestiğimiz zaman şuradan aşağıya indirdiğimiz zaman makineyi iç köşe olarak bunu kullanabiliyoruz. Böyle kestikleriniz her zaman yukarısı sivri, altı dar olanlar iç köşe oluyor arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Daha rahat olur. Bunu buradan böyle indirdiğimiz zaman arkadaşlar makinemizi bakın şu şekilde oluyor ve sıfır. Burası üstte tırnağa dayalı boydan boya. Bakın arkadaşlar sıfır. Bu iç köşe olarak kesiliyor. Bundan iki tane keserseniz yan yana, bakın bundan iki tane yan yana keserseniz aynı şekilde ölçüler aldıktan sonra şuraya bir bırakayım size daha rahat göstereyim. Şimdi bundan iki tane keserseniz mesela bir tanesi de bu. Şöyle koyduğunuz zaman direkt bakın arkadaşlar iç köşe oluyor. Yani sol tarafta kestiğiniz malzeme direkt iç köşe olarak geçiyor arkadaşlar. 90'ı da tam arkadaşlar, 90'ın bu çizgisi yok ama indirip direkt 90'ı alıyoruz. 90'da kesiyoruz. Sonra bunu şu şekilde alıp bastırıp alttan üstten de çevirdiğimiz zaman diğer tarafa, bu da kestiğimiz zaman arkadaşlar bunu, bu da bu şekilde kesiliyor. Kesildiği zaman bu şekilde oluyor. Bu da dış köşe oluyor arkadaşlar. Yani direktmen dış köşe olarak geçiyor. Şöyle ben daha önceden burada kestiğim için <clears throat> parçaları şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın bunu bu şekilde koyuyoruz. Bunu da bu şekilde.
Bakın arkadaşlar, direkt kapaltıyor. Şu şekilde. Gördüğünüz zaman bu da dış köşe olarak geçiyor. Solda kestikleriniz 90 derece. Solda kestikleriniz iç köşe, sağda kestikleriniz de arkadaşlar dış köşe. Gördüğünüz gibi dış. Duvarın burasına geliyor yani. Bu şekilde oluyor. Bunlar dış köşe olarak geçiyor. Yani yapmak istediğiniz çok basit bir işlem. Bu şekilde yaptığınız zaman, sağda kestiğiniz zaman dış köşe, solda çevirip kestiğiniz zaman makineyi yine bu tırnağa dayıyoruz. Üstteki tırnağa dayıyoruz. Çünkü o bizim aparatımız, hep o şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde kestiğiniz zaman da çevirip makinenizi, eğer böyle bir makineniz varsa makineyi de bu şekilde çevirdiğiniz zaman da arkadaşlar bunlar iç köşe oluyor bakın. Solda kesilenler iç köşe, sağda 90'da kesilenler hepsi de dış köşe olarak geçiyor arkadaşlar. Şu üstteki tırnağa dayamanız yeterli. Altlara dayamayın, şu şekilde yaparsanız daha çok yatık olur. Yani isterseniz hani size kalmış bir şey ama genellikle şu şekilde olur. Üste dayanır. Bu tırnak zaten burada da vardır. Bu tarafta aynı üste dayanır. Bunlar dış köşe, pardon iç köşe. Sağ taraftakiler de dış köşe olarak kesiyorsunuz. Mesela bir iç bir dış kesmek istiyorsanız yerine göre önce dışı, içi, sonra da dış köşe olarak da buradan kesiyorsunuz. Size şimdi ben daha önceden hem kesip hem de şey yapamadığım için, videoyu çekemediğim için, ikisini bir arada yapamadığım için bu şekilde gösteriyorum size bu kesim olaylarını. En basit sistemi bu arkadaşlar. Sol tarafta kesiyorsunuz 90'a dayayıp tam 90'da makinenin. İç köşe oluyor. Sağ tarafta kesiyorsunuz. O da şu üstte yine dayayarak o da dış köşe oluşturuyor. Size burada göstermiştim ben kestiğim parçalardan. Buradaki parçalardan aynı bakın işte arkadaşlar. Şu gördüğünüz dış köşe. Dışı oluşturuyor. Şu şekilde aldığımız zaman birbirinin yanına koyuyorsunuz. Şu şekilde. Ve direkten dış köşe oluştu. Altta az bir şey çapak var. O da şu gördüğünüz. Şunları zaten kendiniz alacaksınız. Şöyle aldığınız zaman direkt size dış köşeyi oluşturuyor. Yapmanız gereken çok basit bir işlem. Gördüğünüz gibi alın. Kapalmış şekilde görebilirsiniz. Bakın komple kapandı. Bu karton piyerde de aynı bu şekildedir zaten. Karton piyer döşeyenler de yapanlar da bu şekilde yapar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları bu şekilde kestiğiniz sürece hiç herhangi bir sorun yaşamıyor. Zaten evin içinde gördüğünüz kestiğimiz ve yaptığımız yerleri zaten aynı üründen yaptık. Herhangi bir sorun yaşamazsınız ve basit bir işlem. Şimdilikten size kolay gelsin. Kanalımıza abone olup öneri ve bilgileriniz için yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Teşekkür ederiz.